Bir tane oyun hesabını takip edeceğiz inşallah. Evet. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu şehir için önemli projeler hazırladık. Amanos tünellerini inşallah açıyoruz. İskenderun bölgesinden Kırıkhan Hassa bölgesine yüzlerce fabrika inşallah geliyor. İşsiz, aşsız gençlerimize çalışacak iş alanı çıkıyor. Onun için iş, aş sahibi olmak isteyen gençlerimiz kısa süre içerisinde inşallah iş ve aşla buluşacaklar. Reyhanlı Barajımızın bitmesiyle beraber ovada tarım daha da bereketlenecek. Çiftçimizin, köylümüzün emeği daha kıymetli hale gelecek inşallah. Bütün bunlar bu bölgenin ihtiyaçlarını karşılamada önemli imkanlar sunacak. Birçok projemiz var. Antakya Merkez, Reyhanlı, İskenderun, bütün ilçeler için ayrı ayrı projeler hazırladık. Değerli kardeşlerim, inşallah bunları sizlerle buluşturacağız. Ben bu seçimlerin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah gençlerimizi, çocuklarımızı zalimlerin eli altına bırakmasın diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.